Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde tornalama menüsünden parçayı kes komutunu tanıtacağım. Bunun için komuta geliyorum ve gördüğünüz gibi benden unsur seçmemi istiyor. Parçam ve kütüğümü seçiyorum. Takım seçmemi istiyor. Ben takımı yönet tuşuna gelip buradan kanal açma takımı seçiyorum. Hesaplansın da evet diyorum. Hesaplama işlemini gerçekleştirmedi. Ayarlar menüsüne geliyorum. Buradan tolerans ayarlarını %1 diyorum ve gagalamada etkinliğinde yine gagalama olarak yapılmasını istiyorsak evet diyeyim, gagalama şeklimi ayarlayabiliyorum. Ben hayır diyorum. Yol ayarlarına geliyorum. Buradan çıkış noktasını belirliyorum. Çıkış noktasını belirlemem için parçamın tam ortasını belirliyorum. Bunun için kendim bir koordinat yazıyorum. 180 koordinatlarımı belirledim. X'de Y'de 0 deyip Z'de ve X'e 0 deyip X'de ise eksi 180 dediğimde gördüğünüz bir koordinatımı yerleştirmiş oldum. Hesapla diyorum ve hesaplama işlemini yapıyor. Çıkış yüksekliğini ise 60 mm diyorum. Yine hesapla diyorum ve hesaplama işlemini yapmış oldu. Gördüğünüz gibi buraya takım yolunu çıkarmış oldum. Tamam diyorum. Çizgisel simülasyondan işlemlerimi gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi son olarak da kesme işlemini gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi işlemim tamamen gerçekleşti. Parçayı kesmiş oldum. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.